Hepinize merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Size sadece çayınızdaki şekeri çıkararak tam on iki kilo verebileceğinizi söylesem bana inanır mıydınız? İnanmaz mıydınız? O zaman buyurun hep birlikte görelim. Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerden bana en çok gelen sorulardan birisine yanıt vermek için bu videoyu çekmek istedim. Şöyle ki bu soru, en kolay nasıl zayıflayabilirim? Bu işin kolay bir yolu yok mu? Bunun bir hilesi yok mu? En çabuk nasıl zayıflarım gibi sorular bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Ve genelde çoğu kişi de bunun için çok kolay yöntemler arıyor. Yıllar boyunca aldığı kiloları bir iki günde vermeye çalışıyor. Bunun için de farklı farklı yöntemlere başvuruyor. Bunların en başında da gıda takviyeleri ya da farklı çaylar, farklı diyetler, farklı detokslar ilk akla gelen şey oluyor. Halbuki çok ufak, çok basit şeylerle aslında ne kadar çabuk, ne kadar çok kilo verebileceğimizi sizlere de kanıtlamak istedim. Çünkü insanlar bunun çok zor bir şey olduğunu düşünüyor. Bu kadar ufak şeylerle bu kadar büyük sonuç alamayacağını sanıyorlar. Ve ben aslında bunun tam tersi olduğunu sizlere göstererek kanıtlamak istedim ki daha akılda kalıcı ve inandırıcı olması için. Evet, ama şu şeker konusuna geçmeden önce birazcık size işin matematiğinden bahsetmek istiyorum. Korkmayın, çok kısa, çok basit bir işlemler olacak. Şöyle ki örnek verecek olursam ben İrem, diyelim ki benim günlük enerji harcamam iki bin kalori. iki bin kalori harcamamın eğer ben üzerinde bir enerji alırsam yedik, yediğim besinlerle kilo almaya başlayacağım. Ama tam tersini düşünelim. iki bin kalorilik bir enerjim var. Ben bundan daha az enerji almaya başlıyorum. O zaman ne olacak? Ben kilo vermeye başlayacağım. İşte bu kadar basit bir matematik aslında. Şöyle ki vücudumuzda bir kilo yağın birikmesi için tam tamına yedi bin kalori ekstradan almamız gerekiyor. Mesela ben yine aynı düşünelim, iki bin kalori enerji harcamam var. Her gün iki bin yedi yüz almaya başlıyorum. Ne oluyor? Ben her gün yedi yüz kalori fazladan almaya başlıyorum. O zaman on günde yedi bin kaloriyi tamamlamış oluyorum. yedi yüz yedi yüz biriktiği zaman on günde yedi bin kaloriye denk olacak ve ben on gün sonunda bir kilo artı görmüş olacağım tartıda. Bu şekilde bir ay boyunca devam ettiğimde ne olacak? Ben artı üç kiloyu görmüş olacağım bir ay sonunda. İşte hesabımız bu kadar basit. yedi bin kalori bize vücutta bir kilo olarak görünüyor. Tam tersi yedi bin kalori eksiye düşseydim, yani iki bin harcayıp bin üç yüz alsaydım da o zaman yedi yüz eksi yedi yüz eksi olacaktı bana ayda üç kilo eksi.
Evet, hesap kısmı bu kadar basit. Şimdi de asıl kanıtlamam gereken konuya geçelim. Şöyle ki bir, yine bir örnek vererek anlatmak istiyorum. Örneğimiz yine ben olayım. Ee, günlük belli bir miktar hepimiz çay kahve tüketiyoruz ve bunu şekerli olarak da tüketenlerimiz var. Ve bu, ben bugün sadece çayı baz alacağım. Sadece çay, kahveyi bile dahil etmiyorum. Bakın o kadar spesifik yaklaşıyorum. Sadece çay, günlük e, maksimum beş altı çay bardağına geçmemeyi öneriyoruz diyetisyenler olarak. Çünkü belli bir miktar kafeinin üzerine çıkılmamasını istiyoruz. Ve ben maksimum altı bardak tüketen bir insan olayım. Günde altı bardak çayımı içiyorum. Her bardağımda iki şeker atıyor olayım. E, iki şeker baktığınız zaman çok değil gibi görünüyor değil mi? Yani sizin yanınızda bir insan size dese ki ben iki tane şeker atıyorum çayıma dese, o zaman size çok da fazla görünmüyor gözünüze. O yüzden iki şeker olarak düşündüm ben de. Ben günde altı bardak çay içsem ve hepsine de iki tane şeker atsam, on iki tane şeker, bir günde tam şöyle şu kadar bir şeker kullanımım olacak. Henüz bakınca çok görünmedi göze biliyorum ama birazcık zaman geçince göreceğiz sonuçlarını. Ee, bu benim bir günlük tüketimimin sonucu. Peki ben aynı şekilde tüketmeye devam edeyim. Ben diyeceksiniz ki e, günde altı bardak çay içmediğimiz oluyor. E, bir gün eksik tükettiğiniz olabilir. Ertesi gün üç bardak içersiniz. Sonraki gün daha fazla içersiniz. Ortalama diye düşünürsek daha doğru olur bence. Ve ben bir hafta boyunca bir gün altı, bir gün dokuz, bir gün üç, ortalama altı bardak çayımı ve ikişer şekerden içmeye devam ettim. Peki sonucumuz ne oldu? seksen dört tane şeker oldu. Bu seksen dört tane şeker sizin vücudunuzda sadece ve sadece karbonhidrat olarak birikti. Hiçbir vitamin, hiçbir mineral, hiçbir yararı yok <laughs> vücudunuzda. Onu bir anlatayım. O yüzden hani kendinize hiçbir artı olarak düşünebileceğiniz bir olay yok bunda. Sadece ve sadece boş kalori. Evet, seksen dört tane küp şekerim de böyle. Aynı şekilde ben çayımı içmeye devam edeyim. Şekerlerimi almaya devam edeyim. Bir ay boyunca aynı şekilde tükettim. Ne oldu? Bir ayın sonunda benim üç yüz altmış tane nur topu gibi böyle bir şekerim oldu. Ve bu üç yüz altmış tane şekerimiz tam tamına bin sekiz yüz grama denk geliyor. Şöyle ki bir tane küp şekerim benim beş gram. beş gramdan hesapladığımda da şöyle bin sekiz yüz gramlık nur topu gibi bir, e, şeker kütlesi Yemiş olduk, şeker yemiş olduk. Ve bu bin sekiz yüz gram şekerimiz vücudumuzda tam yedi bin iki yüz kalori fazladan almamıza sebep oldu. Daha önceki hesap kısmında ne demiştim? yedi bin kalori aldığınızda bir kilo alıyordunuz. E burası yedi bin iki yüz kalori. Hadi iki yüz kalorilik kısmını da içmediğiniz bardaklar çay olsun. Ne oldu? yedi bin kalori. Bu da ne yaptı? Ayda bize tam bir kilo yaptı. Peki bunu yıl bazına vurduğumuzda, yani siz bir sene boyunca bu tarz tüketime devam ettiniz. Bir sene sonunda sadece ve sadece bakın çaydan bahsediyorum. Tekrar söylüyorum. Sadece çay içerek on iki kiloyu cebinize koydunuz. Evet, işte anlatmak istediğim şey böyle basit bir şeydi. Yani gördüğünüz gibi ufacık bir değişiklik yaptık. Ufacıktı ilk başta gördüğümüzde. Sonra hafta geçtiğinde arttı. seksen dört tane şeker oldu. Ay sonuna baktık. üç yüz altmış tane şeker oldu. Peki yıl sonunda ne oldu? Tam yirmi bir buçuk kilo, yani yaklaşık yirmi kiloluk bir çuval şeker tüketmiş oluyorsunuz. Yani sonuç ortada bence. Daha fazla <laughs> anlatmama da gerek yok. Görüyorsunuz. Siz tercih edin, siz karar verin ve bu sadece, tekrar ediyorum, çay için kullandığınız şeker. Bunun daha yanında tükettiğiniz çikolatası, işte ne bileyim kolanız, şunuz, bunuz derken neler oluyor neler, onu bir düşünün bence. Yani. Evet, sadece çayınızdan şeker çıkararak tam on iki kilo verebileceğinizi bence kanıtladım. Sizce? E, hala bana inanmadınız mı? <laughs> Bence artık inanmışsınızdır. O zaman kanalıma geldiğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni takip etmek için abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Ayrıca zile basarsanız orada bir zil işareti de var. Oraya basarsanız yeni video yüklediğimde hemen haberiniz olmuş olur. Bir de bana sorularınız olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Şuralara bir yere ekleyeceğim Instagram adresimi. Öğrendim. Ee, Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. İstediğiniz her yerden ulaşabilirsiniz sorularınızı, önerilerinizi iletmek için. Hepinizi çok seviyorum ve lütfen ama lütfen beni takipte kalın. Hoşça kalın.